Yeah. Uh.
Merhabalar sevgili arkadaşlar. Hiper Zeka'dan sevgiler, saygılar. Ben Züleyha hocanız. Artık altıncı günümüzdeyiz. altıncı günümüzde genel tekrar kampımızın sonuna doğru ilerliyoruz. Biliyorsunuz yedi, yedi günde genel tekrar yapmaya çalışıyoruz. Yapıyoruz da ilk günlerimizi tamamladık. Bugün altıncı günümüzde bize hangi konu bekliyor bir bakalım. Evet arkadaşlar, birinci sorudan başlayalım. Birinci sorumuza nasıl başlıyorduk? Yani her sorumuza nasıl başlıyorduk? Soru kökünü okuyarak. Metindeki numaralandırılmış bölümlerden hangisi Hazreti Zekeriya ile ilgili değildir? Yani biz okuyacağız. Hazreti Zekeriya ile alakalı olmayan öncülü bulup işaretleyeceğiz. Okuyalım bakalım. Kur'an'da adı geçen ve İsrailoğullarına gönderilen peygamberlerdendir. Evet, Hazreti Zekeriya'nın ismi Kur'an-ı Kerim'de geçer ve İsrailoğullarına gönderilmiş peygamberlerimizdendir. İkincisine bakalım. Beytül Makdis'in bakım ve başkanlığını yapmıştır. Evet, Beytül Makdis dediğimiz neresi? Ee, Kudüs'ten bahsediyoruz. Mescid-i Aksa'dan bahsediyoruz. Hatta bir diğer ismi olan İbranice e, olan bir isim Bet Hamiktaş diyoruz. Bu da yine Beytül Makdis'e yani Mescid-i Aksa'ya tekabül ediyor. Hazreti Zekeriya da buranın bakım ve başkanlığını yapıyordu. Bunda da bir sıkıntı yok. Bir, birinci öncülümüz ve ikinci öncülümüz gayet doğru. Kendisine Tevrat isimli ilahi kitap gönderilmiştir. Şimdi bunu bir durduralım. Yani Tevrat kime geldi? Hazreti Zekeriya'ya mı? Bir düşünelim bakalım. Geçimini marangozluk yaparak sağlamıştır. Evet arkadaşlar, bu da doğru. Yalnız üçüncü öncülümüze baktığımız zaman kendisine Tevrat isimli ilahi kitap gönderilmiştir diyor. Böyle bir şey olabilir mi? Çünkü Tevrat kime gönderilmişti? Hemen yazıyorum buraya kocaman. Hazreti Musa'ya. Bu bilgiyi de unutmayalım. Böyle şaşırmalara kapılmayalım. Evet, dolayısıyla Zekeri, Hazreti Zekeriya ile ilgili olmayan şıkkımız, daha doğrusu öncülümüz üç numara. Hemen işaretliyoruz. Evet, gelelim ikinci soruya. Şöyle yapalım, birazcık yukarı kaydıralım. Şimdi ikinci soruda da bize ne soruyor? Bir okuyalım bakalım. Bu metinde sözü edilen yer günümüzde Müslümanlar arasında hangi isimle bilinmektedir? Bakalım nereden bahsediyor? Beytül Makdis, birçok peygamberin görevlendirildiği Kudüs'te bulunan ve Hazreti Süleyman tarafından yapılan mabedin bulunduğu mekandır. Müslümanların en önemli üçüncü mescidi olarak kabul edilir. Müslümanların ilk kıblesi olup Hazreti Peygamber'in İsra ve Miraç mucizesini gerçekleştir- gerçekleştirdiği yerdir.
Ee, günümüzde maalesef e, Filistin olaylarını biliyorsunuzdur az çok. İşte bu kutsal topraklar için savaşılıyor arkadaşlar. Ne yazık ki masum birçok e, insanı kaybediyoruz. Birçok e, din kardeşimizi e, maalesef kaybediyoruz. E, bunun yanında şunu da söylemek istiyorum. Sadece dini açıdan değil, yani Müslüman olmaları sebebiyle değil, bir insan olarak o insanların bir soykırıma uğradığını e, görmemiz mümkün. Çok üzücü. E, şu an konusu geldiği için bunu da söylemek istedim. Gerçekten e, Rabbim yar ve yardımcıları olsun. İnşallah kimse kimseyi soykırım şeklinde savaş hukukuna uymadan bu şekilde yok etmeye çalışmaz umarım. Yani bu saatten sonra ve şu andan itibaren diye temenni ediyorum. Sorumuza devam edelim. Beytül Makdis birçok peygamberin görevlendirildiği Kudüs'te bulunan ve Hazreti Süleyman tarafından yapılan mabedin bulunduğu mekandır diyor. Ee, ve Hazreti Peygamber'in İsra ve Miraç mucizesinin gerçekleştiği yerdir. Biz diğer isimlerini demin de saymıştık. Burası neresiydi? Mescid-i Aksa. Bir de ne demiştik? Beyt Hamik Taş. Evet. Doğru cevabımızı bulduğumuza göre B şıkkını işaretleyebiliriz. Şimdi gelelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda bakalım bize ne soracak? Evet. Şimdi soru kökümüze odaklanalım. Metinde Hazreti Zekeriya ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Evet, değinilmemiştir diyor. Şimdi bu kısımda yine biz ne yapıyorduk? Metnimizi okuyup değinilmeyen kısmı buluyorduk. Haydi okumaya. Hazreti Zekeriya ve eşinin uzun süre çocukları olmamıştı. Benzer şekilde eşinin kız kardeşi Hanne'nin de çocuğu yoktu. Arkadaşlar Hanne kimdi? Hatırlıyor muyuz? Bir düşünelim bakalım. Evet, doğru. Hazreti Meryem'in annesiydi. Hanne çocuğunun olmasını arzulayarak dua etmiş. Allah da onun duasını kabul buyurmuştu. Hanne o dönemin yaygın bir adeti olarak doğacak çocuğunu Beytül Makdüs'e adamıştı. Hamileyken eşi İmran'ı kaybetmiş ve yetim olarak doğan kızını adağını yerine getirmek üzere Beytül Makdis'in yöneticisi ve yakın akrabası olan Hazreti Zekeriya'ya emanet etmiş. O da bu emanete sahip çıkmıştı. Şimdi şıklarımıza bakalım. Hazreti Zekeriya ile ilgili değinilmeyen şıkkı arıyoruz. A şıkkına baktığımızda yaşlılık döneminde bir oğul ile müjdelendiğine. Şimdi ben paragrafımda bu, buna benzer veya bununla alakalı Hazreti Zekeriya'nın oğluyla alakalı veya müjdelendiğiyle alakalı herhangi bir cümle okudum mu? Hayır, hatırlamıyorum, bu bir dursun. Hazreti Meryem'in bakımını üstlendiğine, evet, çünkü neden?
Ne oluyordu? Hanne o dönemin yaygın bir adeti olarak doğacak çocuğunu Beytül Makdis'e adamıştı ve hamileyken eşi İmran'ı kaybetmiş, yetim olarak doğan kızını adağını yerine getirmek üzere Be-, Beytül Makdis'in yöneticisi ve yakın akrabası olan Hazreti Zekeriya'ya emanet etmiş. O da bu emanete sahip çıkmıştı. Yani Hazreti Meryem'in bakımını üstlendiğine de ulaşmış olduk. Bu bizim için değinilmiş bir kısım olduğu için eliyoruz. Uzun süre çocuk sahibi olamadığını. Bakıyorum. Hazreti Zekeriya ve eşinin uzun süre çocukları olmamıştı. Yani ilk cümlede bize zaten bu bilgiyi vermişti, değinmişti. Değindiği için yine bu şıkkımızı da eledik. Beytül Makdis ile ilgilendiğine zaten burada ne diyor? Ee, Beytül Makdis'in yöneticisi ve yakın akrabası Hazreti Zekeriya diyor. Yani Beytül Makdis'in gerçekten de yöneticisi ve ilgilenen kişisiymiş. O yüzden buna da değindiği için bunu da eliyoruz. Fakat yaşlılık döneminde bir oğul ile müjdelendiğine dair bir bilgi paragrafımızda var mı? Hayır, tabii ki yok. A şıkkını işaretledim. Evet, şimdi dördüncü, dördüncü şıkkımıza değil, <laughs> dördüncü sorumuza geçiyoruz. Evet, dördüncü soruya bakalım. Soru kökümüze odaklanıyoruz her zamanki gibi. Bu parçada Hazreti Zekeriya ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Yine bir değinilmeme sorusu. Bakalım. Hazreti İsa'nın dünyaya gelişinin hemen öncesinde ve Hazreti İsa'nın ilk yıllarında Kudüs'te yaşayan Hazreti Zekeriya İsrailoğullarına gönderilmiş peygamberlerden biridir. Demek ki ne diyor bu cümlede bize? Hazreti İsa'nın dünyaya gelişinin öncesinde ve Hazreti İsa'nın ilk yıllarında Kudüs'te, bakın Kudüs'te yaşayan Hazreti Zekeriya hangi millete gönderilmiş? İsrailoğullarına gönderilmiş peygamberlerden biri, biridir. Soyu Hazreti Davud'a ve Hazreti İbrahim'e dayanır. Demek ki soyu peygamber soyuna dayanmakta. Bu bilgiyi de değinilmiş. Yani biz önemli bulduklarımızın altını çiziyorduk. Kendisine peygamberlik görevi verildikten sonra Kudüs ve çevresindeki insanlara Yüce Allah'ın emirlerini bildirmiştir. Zaten peygamber olduğu için iletmekle, bildirmekle görevli olması gayet normal. Şimdi bakalım. Ne diyor? Kur'an'da adı geçtiğine, gönderildiği kavmin adına, yaşadığı bölgenin ismine, peygamber soyundan geldiğine. Zaten bakın tersten gidelim bu sefer. Peygamber soyundan geldiğine dair soyu Hazreti Davud'a ve Hazreti İbrahim'e dayanır demiş miydi? Değinmiş miydi? Yani biz bunu eliyor muyuz? Eliyoruz.
Yaşadığı bölgenin ismi zaten Kudüs'te yaşayan, kendisine peygamber ve peygamberlik görevi verildikten sonra Kudüs ve çevresindeki insanlara Yüce Allah'ın emirlerini bildirmiştir diyerek yine Kudüs çevresinde olduğunu, yaşadığı bölgeyi bize belirttiğini görüyor muyuz? Evet, görüyoruz. Gönderildiği kavmin adına bakıyorduk, İsrail oğullarına diyorduk. Yine ben imtihan yaşıyorum. İsrailoğullarına şurayı şöyle alalım. İsrailoğullarına geldiğini, yani hangi kavme gönderildiğini biz yine gördük mü? Evet, değinilmiş gördük. Fakat Kur'an'da adının geçtiğine dair bir cümle, bir esame, herhangi bir yazı, kelime, cümle, bir şey görebiliyor muyum? Hayır, göremiyorum. O yüzden değinilmiş, değinilmemiştir dediği için A şıkkımı işaretliyorum ve beşinci soruma doğru ilerliyorum. Evet, beşinci sorumda da hemen sorumu okuyorum. Hızımızı kesmeyelim, motivasyonumuzu kaybetmeyelim. Aşağıdaki ayetlerden hangisinin mesajı Hazreti Zekeriya'nın bu ayetteki talebine yönelik bir cevap niteliği taşımaktadır? Soruyu çok karaladım, şöyle sileyim burayı. Diyor ki aşağıdaki ayetlerden hangisi Hazreti Zekeriya'nın bu ayetteki talebine yönelik bir cevap? Yani e, burada okuduğum talebe karşılık buradan bir e, cevap bulacağım demek oluyor bu. Hemen okuyalım. Doğrusu ben arkamdan iş başına geçecek olan yakınlarımdan endişe ediyorum. Karım da kısırdır. Tarafından bana bir veli oğul ver. Bakın zaten talebinin altını da çizmiş. Tarafından bana bir veli oğul ver. Demek ki e, Hazreti Zekeriya ne talep ediyor Rabbinden? Bir oğul talep ediyor. Talebi anladık. Ki o bana varis olsun, Yakup hanedanına da varis olsun. Rabbim onu rızana layık kıl. Evet, burada Hazreti Zekeriya'nın e, bu ayetlerden Rabbinden bir oğul istediğini anladık. Şimdi bizim şıklarda e, cevaben ona oğulla e, bir cevap verilmesi, yani oğul verildiğine dair bir cevap niteliği aramamız gerekiyor. Çünkü istediğine karşılık istediği şey verilmeli, değil mi? Şimdi bakalım, talebine yönelik bir cevap arıyoruz. Biz de onun duasını kabul edip kendisinde dert namına ne varsa gidermiştik. Tarafımızdan bir rahmet ve kullukla kullukta bulunanlar içinde bir ibret olmak üzere ona ailesini ve onlarla beraber bir mislini daha vermiştik diyor. Burada oğuldan, evlattan bahseden bir şey görebildik mi? Ben göremedim şahsen.
Diğer şıkkımıza geçelim. Biz onun da duasını kabul ettik ve ona Yahya'yı verdik. Evet, burada Hazreti Zekeriya'nın oğul isteğine karşılık Allahü Teala'nın Yahya'yı verdik cevabını görüyoruz. Şimdilik bir dursun. Ee, diğer şıklarımızda tedbiren okuyorduk. Allah'ın üzerinizdeki nimetini sizden aldığı sağlam ahdini hatırlayın. O zaman duyduk ve kabul ettik demiştiniz. Allah'tan korkun, şüphesiz Allah kalplerin içindekini bilmektedir. Yine burada oğul isteğine karşılık bir cevap göremiyorum. Yine bu şıkkımızda eliyorum. Son şıkkımızı okuyalım. Bir zamanlar İmran'ın karısı, Rabbim karnımdakini kayıtsız şartsız sana adadım. Benden kabul buyur. Kuşkusuz sensin her şeyi işiten, her şeyi bilen demişti. Ee, hatırlıyorsunuz ki İmran'ın karısı Hanne'ydi ve Hanne'nin e, yani Hanne'nin de Hazreti Meryem'in annesi olduğunu biliyorduk ki karnımdakini kayıtsız şartsız sana adadım demişti ve e, sonrasında doğurduktan sonra da Beytül Makdis'e adamıştı. Hazreti Zekeriya da e, onun bakımıyla ilgilenmişti. Bu kısımları Hazreti Zekeriya kıssasını okuduğumuzda daha detaylı öğreniyorduk. Ya da Hazreti Meryem'le alakalı bilgilerimizden yola çıkarak da bunu anlayabilirdik. Fakat yine bizim e, sorumuzda verilen talebe uygun bir cevap değil ya da ayet değil. O yüzden biz en uygun olan B şıkkını işaretliyoruz ve hemen altıncı sorumuza geçiyoruz. Evet, altıncı soruya bakalım. Fil suresi ile ilgili verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Şimdi bu soruyu çözebilmek için Fil suresi hakkında biraz bilgi birikimimiz olması gerekiyor. Anlamına vakıf olmamız gerekiyor. Olayla alakalı bilgilerimiz olması gerekiyor. O yüzden Fil suresini bilmiyorsak lütfen ezberleyelim. Anlamına, yaşanan olaylara, yani e, onlarla biraz ilgilenmemiz gerekiyor ki soruları çözebilelim. Bu dediğimi unutmayın. Fil suresini biraz detaylı okuyun lütfen, anlamını da. Şimdi Fil suresi ile ilgili verilen bilgilerden hangileri doğrudur diyor. Bakalım. Namazlarda okunan kısa surelerden biridir. Evet, namazlarımızda zamm-ı sure olarak okuduğumuz bir suredir. Bu doğru. Doğru olanları soruyor. Bir demeyenler şöyle hop gitsin. Zaten diğerlerinde demiş. Adını son ayetinde geçen fil kelimesinden almıştır. Şimdi düşünüyorum, ben Fil suresini ezbere bilmesem acaba fil ilk ayette mi, ikinci ayette mi, son ayette mi? Ben bunu bulamam. O yüzden ezbere bilmem gerekiyor ki hangi ayetinde fil kelimesi geçiyor. Arkadaşlar adını son ayetinde geçen fil kelimesinden değil, ilk ayetinde geçen elem tera keyfe feale rabbuke bi eshabil fil dediğimiz kısımdan alıyor. Yani sonda değil, ilk ayette geçiyor. O yüzden bu yanlış oluyor. Eğer ilk deseydi doğru kabul edebilirdik.
Doğruları sorduğu için iki diyenleri hemen bir eleyelim. Hop hop. Bakın eleme yoluyla da aslında cevaba ulaştık ama biz tabii ki diğer şıklarımızı da okuyalım. Mekkelilerin bildikleri bir olay hatırlatılarak Allah'a karşı gelenler uyarılır. Evet, Fil suresinde bizlere ne anlatıyordu? Ebrehe'nin e, Kabe'yi yok etme planları ve bunun karşısında Allah'ın e, onu nasıl bozguna uğrattığını anlatıyordu. Birazdan e, yedinci sorumuzda aslında bu olayı özetleyen bir paragrafımız var. Orada daha güzel anlayacaksınız hiç bilmiyorsanız ki az çok biliyorsunuzdur. Evet, bu da doğru yani kısacası. Bunu da doğru kabul ettik. bir, üç. Bunu da okuyalım. Allah'ın gücü karşısında ona düşman olanların hedefine ulaşamayacağına vurgu yapılır. Evet, bu sure aslında bize ön plana yani ön plana çıkan düşünce olarak bu dördüncü öncüldeki ifadeyi vermekte. Demek ki bir, üç ve dört bizim için doğru öncüller olmakta. Şöyle işaret, işaretledikten sonra hemen yedinci ve sekizinci sorularıma odaklanıyorum. Şimdi bize ne diyor bir bakalım. Şurada bakın ne diyor? yedi ve sekizinci soruları aşağıdaki metne göre cevaplayınız. Yani metin hem yedinci soru için hem de sekizinci sorumuz için. Bakalım. Şimdi yedinci sorumuzu okuduğumuzda bu metinden aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılamaz? Yine bir ulaşılamaz sorusu. Şunu bir sileyim ya, çok çirkin oldu. Evet. Okuyalım metnimizi artık. Demiştim ya az önce, e, Fil suresi ile alakalı olayı yedinci soruda, sekizinci sorunun paragrafında göreceğiz. Burayı okuduğumuz zaman az çok zihnimizde de Fil suresinin e, içerisindeki olay daha net canlanacak. Hazreti Peygamber'in doğumundan kısa bir süre önce, bakın daha Peygamber Efendimiz doğmadan önce yaşanan bir olaydan bahsediyoruz. Şunu hemen yok edelim. Hazreti Peygamber'in doğumundan kısa bir süre önce, bakın daha Peygamber Efendimiz doğmamış. Yemen valisi Ebrehe, baş karakterimiz Ebrehe. Ticaretin merkezi olan, bakın ticaretin merkezi olan Mekke'ye alternatif olması ve Hristiyanlığın yayılması amacıyla Sana'ya büyük bir kilise yaptırdı. Şimdi ticaretin merkezi ve e, Mekke'ye alternatif olması için, Hristiyanlığın da yayılması için, yani e, hem ekonomik hem de dini sebepler var gibi gözüküyor. Devam edelim. Çeşitli ülkelerde propaganda yaparak, propaganda dediğimiz zaman da aklımıza onunla alakalı yani e, övgüler gelsin. Onun, e, onu övmeye, yüceltmeye çalışan cümleler aslında bizim için. Propaganda yaparak insanları buraya davet etti. Ancak Kabe'nin gördüğü ilgiyi bir türlü yakalayamadı. Bunun üzerine Mekke'de bulunan Kabe'yi ortadan kaldırırsa yaptırdığı kilisenin rağbet göreceğini düşündü. Kendisinin de başında olduğu çok büyük ve çok güçlü orduyla Mekke'ye doğru yol aldı. Ancak Allah Ebrehe'nin bu planına izin vermedi.
Bu büyük orduya karşı ebabil kuşlarını görevlendirdi. Bu küçücük kuşlar koca orduyu darmadağın etti. Üzerlerine taşlar yağdırdı. Ebrehe ve ordusu helak oldu. Böylece Kabe kurtuldu. Evet, ulaşamayacağımız şıkkımızı arıyoruz. Hemen paragrafımızı <laughs> unutmadan okuyalım bakalım. Kabe İslamiyet'ten önce de önemli sosyal işlevi olan bir yerdir. Evet, daha Peygamber Efendimizin doğumundan önce, daha İslam'ın e, İslamiyet e, döneminden önce diyeyim daha doğrusu. Peygamber Efendimiz'den önce olduğuna göre İslam öncesi bir dönem oluyor. E, ticaretin merkeziymiş. E, zaten statüsel anlamda da e, Kabe'nin statüsü ticaret merkezi olmasıyla bile yeterince önemli bir yere sahipti. Bu yüzden sosyal işlevi olan, yani önemli sosyal işlevi olan bir yer midir? Evet, doğru. Bu yüzden bunu ulaşılabilir kabul ediyorum. B şıkkına bakalım. Allah dilerse zayıf görünen ordular güçlü ve zalim orduları yenebilir. Evet, Ebrehe'nin ordusu çok güçlüydü ama Ebabil kuşları o güçlü orduyu talan etmişti. Biz buna da ulaşabiliriz. Hemen tikliyoruz. Ebrehe'nin Kabe'yi yıkma girişimi dini ve ekonomik gerekçeler içermektedir. Ne demiştik? Ebrehe ticaretin merkezi olması sebebiyle ve e, Hristiyanlığın yayılması amacıyla bir kilise inşa ettirmişti. Yani aslında Kabe'ye özenmiş kısacası ve Kabe'nin varlığını ortadan kaldırmak istiyor. Kendisi aynı bu ekonomik ve dini vasıflara sahip olabilmek için, yani bu kilisenin. O yüzden evet, dini ve ekonomik gerekçeler içermekte, buna da ulaşabiliyoruz. Kabe günümüzde de milyonlarca Müslümanın hac ibadetini gerçekleştirdiği yerdir. Yani doğru ama metinde herhangi bir şekilde hacla ila e, hacla alakalı herhangi bir şey söylemiş mi? Bakıyorum. Hayır. Hacdan hiç bahsedilmemiş. Biz zaten ulaşılamayan, bahsedilmeyen noktaya e, parmağımızı basmak istediğimiz için D şıkkını hemen işaretliyoruz. Evet, sekizinci soruya geçelim. Ne diyor? Bu metinde anlatılan olay aşağıdaki surelerden hangisinde geçmektedir? Fil, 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 fil. Zaten defalarca Fil suresinin e, bu yani Fil suresinin içerisinde bu olayın anlatıldığını konuştuk. Tekrardan üzerinde durmamıza gerek yok. Buna fil deyip hemencik dokuzuncu sorumuza geçelim. Evet, dokuzuncu soruda bize ne demiş? Bu surede boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Ne demiştim? Soruları çözebilmemiz için, yani rahatlıkla çözebilmemiz için hem Fil suresinin Arapçasını hem de e, anlamını bilmemiz gerekiyordu arkadaşlar. Burada da nitekim Fil suresinin okunuşunu sormuş bizlere. Bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe feale rabbuke bi eshabil fil. Evet, evet boşluğuma ne geliyor? Elem tera keyfe feale rabbuke. Yani boşluğumda rabbuke kelimesini e, getireceğim. O bulunmalı. Hemen bakıyorum rabbüke olmayanları şöyle bir eleyelim bakalım. Gitti bunlar. Elem yec'al keydehum fi tadlil. Evet, şimdi burada keydehum ifadesini arıyorum. İkisinde de var. O yüzden üçüncü boşluğuma bakıyorum. Ve ersele aleyhim dayran ebabil. Evet, demek ki tayran kelimesi gelecek. Burada zaten fecealehum yazıyor. Bunu da eledim. Termihim bihicaretin min siccil fecealehum ke asfin me'kül. Evet, fecealehum de son boşluğuma gelecek ve bu sayede de doğru cevabım C şıkkı olacak. Evet, şimdi onuncu ve son sorumuza geçiyoruz. İnşallah yorulmamışsınızdır. Çünkü e, birazcık sure ve anlamları olunca bir tık zihnimiz tabii ki daha böyle adaptasyonlu e, sorulara odaklanıyor. Bu da birazcık bizi yorabilir. Ama e, nitekim sonuna da geldik zaten. İnşallah yarına kadar güzelce dinlenirsiniz. Gelelim onuncu sorumuza. Diyor ki bu surenin anlamındaki, daha doğrusu bu surenin anlamının yazımındaki hatanın giderilmesi için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Bakalım nasıl bir hata varmış. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Rabbin fil ordusuna ne yaptı görmedin mi? Onların üzerine sürü sürü kuşlar gönderdi. O kuşlar pişkin tuğladan yapılmış taşlar atıyordu. Onların planlarını boşa çıkarmadı mı? Böylece Allah onları yenilmiş ekin gibi yaptı. Şimdi okuduğumuzda da fark ettiğimiz bir anlam düşüklüğü var. Neden? Şimdi Rabbin fil ordusuna ne yaptı görmedin mi? Onların planlarını boşa çıkarmadı mı? Yani birinci e, ayetten sonra aslında dörtte verilmiş olan bu ayet gelmesi gerekiyor. Yani onların planlarını boşa çıkarmadı mı kısmı birinci ayetten hemen sonra ikinci ayet olarak gelmesi gerekiyor. Bakalım, demek ki bu olması gereken yerde değil. Devam edelim. Şıklarımızı okuyalım, ne yapılmalı? A şıkkında iki ve dört numaralı bölümler yer değiştirmelidir. Bakalım ikiyi buraya aldığımız zaman doğru oluyor mu? Arkadaşlar olmuyor. Niye biliyor musunuz? Rabbim fil ordusuna ne yaptı görmedin mi? Onların planlarını boşa çıkarmadı mı deyip ikiyi aşağı aldığım zaman o kuşlar pişkin tuğladan yapılmış taşlar atıyordu. Ee, ve onların üzerine sürü sürü kuşlar gönderdi oluyor. Yani bu yine bu cümle daha önce gelmesi gereken bir cümle fark ettiyseniz. Yani daha doğrusu ayet e, onların üzerine sürü sürü kuşlar gönderdi. Üçüncü ayetten yine önce gelecek. O yüzden bundan daha farklı bir şey yapmam gerekiyor.
dört numaralı bölüm iki numaralı bölümün önüne alınmalıdır. Evet, dört numaralı bölüm zaten yanlış yerde demiştik. Bunu iki numaraya aldığımız zaman ve diğerlerinin sırasını bozmadığımız zaman aslında e, ayetlerin anlamlarının karışıklığı giderilmiş oluyor. O yüzden doğru cevabım aslında B şıkkı diyorum. Evet arkadaşlar, hiper zekayla yine bir günümüzü daha tamamladık. Ee, tekrar kampımızın sonuna doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Umarım sizler için çok faydalı olmuştur. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Yeah. Uh.